Biliyorsunuz ki ülkede yeni bir açılım süreci var. Siz bu açılım sürecine destek veriyor musunuz?
Vermiyorum.
Neden vermiyorsunuz?
Çünkü şehit ailelerini kayla almadılar. Bu yüzden vermiyorum. Bir de AKP'nin tek amacı koltuk derdinde olduğundan dedi bu masaya oturdu. Bu yüzden destek vermiyorum.
Süreç hakkında neler söyleyebilirsiniz? Siz bu süreci destekliyor musunuz?
Ben bu süreci desteklemiyorum çünkü çok saçma bir süreç. 2014'lü yıllarda da çözüm süreci yaptılar. İşin sonunda karşı tarafı hain ilan ettiler. Hain ilan edilen tarafla şimdi dost oluyorlar. O yüzden çok saçma buluyorum.
Peki, teşekkür ederim.
İyi günler.
Abi biliyorsunuz ki yeni bir açılım süreci başladı ülkede. Terörsüz Türkiye açılım süreci. Siz bu açılım sürecine destek veriyor musunuz?
Tabii ki destek veriyoruz, ne demek?
Neden destek veriyorsunuz?
Ya ülkemiz rahat olsun, herkes rahat olsun, herkes huzur içinde yaşasın. Ülke genelinde mesela yani herkes bolluk, bereketli, sağlık, sağlık içinde yaşasın ya. Yaşamak, özgürlük kadar güzel bir şey var mı?
Peki siz bu sürecin başarılı olacağını düşünüyor musunuz?
Vallahi ben inşallah olur. Temelim olur ki süreç başarılı olur inşallah.
Evet, biliyorsunuz ki yeni bir açılım süreci başladı ülkede. Terörsüz Türkiye açılım süreci. Siz bu sürece destek veriyor musunuz?
Ben vermiyorum.
Neden vermiyorsunuz?
Çünkü ikna olmadım.
Vallahi biraz kurgu gibi geldi bana ama çelişkili.
Nasıl mesela, anlatabilir misiniz biraz?
Yani ne bileyim, o kadar şehidimiz var milyonlarca. Onların kanları yerde kalacak gibi gözüküyor.